Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün babam daha demin bize kardeşimle, bir dakika Yekta'cığım, kardeşimle bana bir kanal açtırdı. İlk defa kanalım oluyor. Yekta'cığım merhaba de.
Atatlar beba bir de tide bir de odam tarladı onu tanıyıp bir de benim tanıyım.
Yani ikimizin kanalı arkadaşlar. Bugün size babaannemin evinde babaannemle tanıtacağım. Babamla başlamak istiyorum. Burası böyle Konya. Babam biraz da Konyalı olduğu için yani. Gerçi ben de Konyalı. Bu arada size bir sürpriz göstermek istiyorum. Dişlerim çok güzel dökülüyor. Bakın.
Tamam. Geçelim.
Şöyle. Şimdi babamla tanışıyorsunuz.
Tamam. Arkadaşlar, kızıma yeni bir kanal açtık. Desteklerinizi bekliyoruz. Üye olun lütfen.
Ve abone olup like atmayı da unutmayın.
Aynen.
Şimdi Yekta'cığım. <laughs> Evet, sıra anneme geliyor. Anne. Gel anne. <laughs> Anne gel gel. Ya bir şey olmaz ya.
Merhaba arkadaşlar. Kızıma yeni bir kanal açtık. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen.
Sıra halamda.
Yeni içerikler.
Bu arada babaannem neredeyiz? Söyledim mi bilmiyorum. Evet. Sude ablam da burada hatta. <laughs> Tamam, halamı es geçiyorum. Babaannem burada ne ayıklıyordum babaanne?
Mercimek.
Mercimek ayıklıyor.
Merhaba arkadaşlar, ben Hafsa'nın babaannesiyim. Mercimek aklı hoş gelmişler. Kızım Eskişehir'den gelmiş. Çok memnun oldum.
<laughs> Evet. Anne. Arkadaşlar, şimdi size şöyle bir kısaca evi göstermek istiyorum. Yatak odasından başlayayım.
Ama yatak odamız dağınık, başlama.
<laughs> Gezeceğim ya valla. Önce salondan başlayalım. Böyle bir yer. Şöyle.
Atatlar bu arada bizim odamın yatak odası değil de.
Hayır dur. Şöyle televizyon arkadaşlar.
Atatlar. Bu da babamın telefonu.
Böyle. Babamın telefonu. Şimdi size tuvaleti göstereceğim.
Tuvaleti falan
Saçmaladın ya. Cidden saçmaladın.
Bugünlük bu kadardı arkadaşlar.
Bugünlük bu kadar.
Yeni içeriklerle geleceğiz. Bomba gibi içerikler hazırlıyoruz.
Arkadaşlar yarın bir kek videomuz olacak. Bu videoyu yükledikten sonra yarın kek videosu çekeceğiz halamla birlikte. O zaman halamla da tanışmış olursunuz. Bay bay Yekta, bay bay de arkadaşlarımıza.
Bay bay Atatlar.
Bomba gibi içeriklerle geleceğiz de.
Bomba gibi içeriklerle geleceğiz karşınıza. Bay bay.